Hırsızlık yapmak için mi zeka satın alacağım demiştiniz? Önce bir zekayı satın alayım da ondan sonra cevaplayayım. Yanlış bir şey söylemeyeyim. Standart zeka paketimiz ve premium zeka paketimiz var. Standart standart, para yok o kadar. Beyefendi, paranızı çalmak isteyen kişiler var ve ben sizi korumak için buradayım. Ne? Siz kimsiniz? Ceketinizin yakasındaki X işareti. İstanbul para çetesi soyacakları zengin insanların üzerine bu tarz işaretler eklerler ki daha sonra rahatlıkla tespit edebilsinler. Ne yapacağım peki? Cüzdanınızı bana teslim edecek. Yeni moda ceketlerimiz için sitemizi ziyaret edin. Ne? Hayır, tam adamı kandıracağım. Reklam çıktı. Kaldırın reklamları. Efendim, reklama maruz kalmak istemiyorsanız premium zeka paketimizi öneririm. Ben adamı soyuyorum, siz beni. Tamam. Aynı zamanda gözlerinizin kızarıklığından ve dudaklarınızın morarmasından bu adamların sizi uyutmak için kahvenizin içine sedatif koyduğu çok açık. Bayılmanız an meselesi. Siz nasıl koruyacaksınız peki cüzdanımı? Bir dakika. Premium daha iyi değil miydi ya? Adamın sorduğu soruya cevap veremedim. Ha, yeni Premium Plus paketimiz çıktı. Normal Premium normal standart paketi seviyesine düşürüldü gibi düşün. Bak, en yükseği bu mu? Ha, bir de dahi paketimiz var ama onun ücreti biraz size fazla gelebilir. Yok, Premium Plus yeter bana. Zaten kandırılmak üzere. Bakın, canınız ve cüzdanınız bana emanet. Ben devlet tarafından görevlendirildim. Aha, bu ses kaydını da polise gönderdik mi tamamdır. Ne? Bu bütün işaretleri bilerek bıraktım. Beni buradan yola çıkarak kandıracağını biliyordum. Bunları yapabilmeniz için dahi olmanız gerekiyor. Aynen, beyefendi de bizim dahi paketi müşterilerimizdendir. <laughs> Siktir. Çünkü çok daha kaliteli videolar izlemek için MENGOZİ kanalına abone ol.